Bizim çok değerli kardeşim vardı. Ona hemen mesajını okuyayım ben.
Evet ya.
Hemen onu bir an evvel okumak istiyorum. Çünkü sabırsızlıkla ekran başında bizleri bekliyor.
Kesinlikle. Canlarım benim ya. Sizi seviyorum ya.
Şimdi Kahramanmaraş'tan Doğukan kardeşim var.
Evet.
Bizleri o kadar sıkı takip ediyor ki. Pınar Hanım ve beni haftada belki 10 sefer arıyor. Ara kardeşim, hiç sıkıntı yok. Bizler de seni seviyoruz. Ve bütün ailene selamları gönderiyoruz.
Kesinlikle.
Ben diyor Doğukan Saylavcı. Soy ismi biraz zor ama beni zaten terliyim.
Evet.
Doğukan, beni hep terletiyorsun soy isminle. <laughs> Kahramanmaraş'tan selamlar demiş. Erik Dalı istemiş.
Erik Dalı.
Erik Dalı'nı o kadar seviyormuş ki siz de annesiyle görüşmüştünüz galiba, değil mi Pınar Hanım?
Evet, annesinden görüştüm ha. Aradık.
Bu akşam Doğukan kardeşim sana Erik Dalı'nı göndereceğiz Allah nasip ederse. Şarkıları diyor ne demiş? Kuzenlerime de diyor armağan ediyorum diyor.
Tabii. Bütün sevenlere, herkese gitsin.
Bütün akrabalarıma armağan ediyorum diyor. Evet.
Herkese gitsin.
Bu arada bizi Ordu